Merhaba. Kızı gel. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz Serra? Serra, ne tatlısı yapıyoruz?
Wow.
Yıldız diyor ya. İrmik bu irmik.
Söyletmen lazım ama.
İrmik tatlısı. Arkadaşlar şeyimizin ocağımızın altına aktık. Ama sakın ha sakın tek başınıza yapmaya kalkışmayın. Ve çok da yakında durmayın. Arkadaşlar irmik tatlısı için ihtiyacımız olan şeyler tereyağı, irmik ve şeker ve su. Arkadaşlar şimdi irmeğimizle tereyağımızı karıştırıyoruz. Tamam anladık o. Hemen bence yağı az oldu bunun. Arkadaşlar ben size göstereyim burayı. Anam pardon. Bakın arkadaşlar şöyle oluyor. Ve pembe pembe olana kadar kızartacaksınız bunları. Ama dikkat edin yakmayın ha. Yakarsanız olmaz. Şimdi arkadaşlar birazdan da suyunu dökeceğiz. Ne yapıyorsunuz? Şekerli suyumuzu mu karıştırıyorsunuz?
Evet.
Tamam biraz da Serra karıştırsın. Arkadaşlar böyle şekerimiz eriyene kadar suyumuzu çırpıyoruz arkadaşlar. Biz sütsüz yapacağız ama siz sütlü de yapabilirsiniz değil mi?
Evet.
Şimdi suyumuzu dökeceğiz. Bakın iyice böyle pembe pembe oldu. Bu işlemi kapakla yapmanız çok önemli. Hemen bakın döktük ve kapağını güzelce kapatıyoruz. Kaşık kaldı anneanne. Sonra arkadaşlar bu kısımda özellikle siz yapmayın bence. Ailelerimiz yapsın. Evet arkadaşlar böyle oluyor ama anneannem birazcık da peynir yapacakmış. Fakat biz peyniri hiç sevmiyoruz. Arkadaşlar şimdi kalıbımıza şöyle irmik helvasını koyduk. Ben kalıbın içine de birazcık şey koymuştum. Sonra arkadaşlar böyle yaptım. Hazır mısınız? bir, iki, üç. Koydum. Tıkı tıkı tık tık tıkı tıkı tık tıkı tıkı tık tık tıkı tıkı tık tıkı tıkı tık. Bakalım. Arkadaşlar tatlımıza bakın. Üstüne de fıstık koymuştum. Böyle çok tatlı bir sunum oldu. Şimdi arkadaşlar böyle hepsini yapacağız. Şimdi Serra yapacak. Bakın şimdi. Üstüne koy tabii. Öyle mi yapacağım? Tamam. Koyduk. Tık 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 yap. Tamam. Arkadaşlar bakın bu da Serra'nın yaptığı. Çok tatlı.
Ben de.
Evet sıra Işık'ta.
Ye ye ye.
Anneannemiz koysun.
Ben de
Hayır Serra.
Duruk.
Bir daha.
Ben de bu tabağa. Arkadaşlar ilk önce tabanına böyle fıstık koyacaksınız. Işık bakalım. Yap bakalım.
Hadi hadi.
Nasıl istiyorsan. Ha öyle yap. Şimdi tok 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 yap. Yap tamam. Çıkar bakalım. Arkadaşlar ışığın şuna bakın.
Bir ben de ben de.
Şimdi arkadaşlar hepsini yapıp geliyoruz. Arkadaşlar şimdi de tadıyoruz bakalım nasıl olmuş. Şöyle üstüne de önceden fıstık ekledik sonradan. Tadıyorum. Bismillah.
Bu çok güzel.
Çok güzel. Her zamanki.
Afiyet olsun.
Ben de ben de.
Arkadaşlar annemin yap anneannemin yaptıkları her zaman çok güzel.
Ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
O zaman.
Arkadaşlar eğer tarifini isterseniz yorumlarda açıklamada.